Hoş geldiniz. Bugün size ajandalarımı göstereceğim. Ajandalarımı nasıl kullandığımdan bahsedeceğim. Özellikle de bir tanesi üzerinde duracağım. Harry Potter ajandası. Harry Potter ajandası biraz kullanmaya kıyılamayan bir ajanda ve bana çok soru geldi. Harry Potter ajandasını nasıl kullanıyorsun, gösterir misin, bize de fikir verir misin diye. Ben de ajandayı nasıl kullandığıma dair bir video çekmek istedim. Ben ajandanın içine böyle bir sürü bir şey yapıştırarak, fotoğraflar, stickerlar ekleyerek kullanıyorum. Dolu dolu kullanıyorum. Ajandaya bir şeyler ekleyerek bunu bir etkinliğe çevirmeyi çok seviyorum aslında. Sadece Harry Potter ajandasında da değil, kullandığım diğer ajandalarda da hep bana sunulanın üzerine bir şeyler eklemek istiyorum ki bu sayede bu benim için bir etkinliğe dönüşsün, bir aktiviteye dönüşsün. Ben bunu yaparken bundan keyif alayım ve ajanda tutmayı bir alışkanlık haline getireyim. Yılımı kayıt altına alayım ve yıllar sonra bu ajandayı açıp baktığımda her bir günü hatırlayayım istiyorum. Unutmak istemiyorum yaşadıklarımı. Ben bu yıl sadece Harry Potter ajandasını kullanmıyorum. 4 ajanda kullanıyorum. Her birini ayrı amaçlarla kullanıyorum. Onlardan da bahsedeceğim. Ajandaya ne gibi fikirler ekleyebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Sizin fikirlerinizi soracağım. Benim aklıma gelmeyen şeyler elbette vardır. Siz neler yapıyorsunuz? Bunları soracağım size. Ama başlamadan önce bir şey göstermek istiyorum. Harry Potter takvimleri çıkmış. Onlardan aldım ve onları göstereceğim size. Ben hatırlıyorum eskiden Harry Potter filmleri zamanında dergiler yılbaşı zamanları takvim verirdi. Duvar takvimi, masa takvimi gibi takvimler verirdi. Ve maksimum bir ayında Harry Potter olurdu. O da olursa ve o ay gelsin diye iple çekerdim. O kadar isterdim ki o ay gelsin ve Harry Potter'lı sayfa masamda, duvarımda açık olsun diye. Ve artık nihayet ülkemizde de böyle Harry Potter'lı ürünler çıkmaya başladı. Bu bir masa takvimi, duvar takvimi ve akordeon versiyonu olanı da var. Onları da göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 farklı çeşidi var. Ben hepsinden aldım çünkü birini kullanıp diğerlerini koleksiyonda saklamak istiyorum. Çok güzeller. Baskıları falan çok kaliteli ve çok uygun fiyatlar. Bir de şu anda indirimde 20-25 lira masa takvimi. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Hepsini göstereceğim size. Önce masa takvimlerinden başlayacağım. Masa takvimi var. Akordeon takvimi var ve duvar takvimi var. Duvar takvimi ve akordeon takvimleri bu arada 2021 ve 22 2 yılı da kapsıyor. 2 yıl boyunca kullanabilirsiniz. Yani şimdi alın, 2 yıl boyunca kullanın. Müthiş. Masa takvimleri sadece 2021. Hazır indirimde alın ve masanızda kullanın. Bakın şimdi bu Azkaban tutsağı olan. Arkasında böyle hangi ayda hangi görselin olduğu da var. Arkada da Azkaban hapishanesi var. Film film yapmaları bu arada çok hoşuma gitti. Mesela bu Azkaban tutsağı. Bir tane Ölüm Yadigarları bölüm 2 var ve Ateş Kadehi var. Her birini film film yapmalarını gerçekten çok sevdim. Ben bunu kullanacağım. Azkaban Tutsağı benim en sevdiğim Harry Potter filmi. O yüzden ben masamda bunu kullanacağım. Ocak'ta bizi Azkaban hapishanesi karşılıyor. Şubat ayında Harry'nin süpürgede Quidditch oynadığı sahnenin bir şeyi var. Mart ayında Dumbledore var. Arkasında da Dumbledore var. Burada da Sirius Black'in gelecek postasındaki aranıyor afişi var. Gerçekten şunun masanızda durduğunu düşünsenize. Gryffindor ortak salonu.
Ben de arkayı zaten Gryffindor ortak salonu gibi yapmak istiyorum duvarın rengini. Müthiş, çok güzel. Baskısını beğendim. Malzemesi bayağı kaliteli ve baskısı çok güzel. Ateş Kadehi olan da bu şekilde karakter posterleri koymuşlar. 3 büyücü turnuvasının şampiyonlarının, altın üçlünün ve öğretmenlerin falan karakter posterleri var. Çok güzel seçilmişler gerçekten. Bu da Ölüm Yadigarları. Ölüm Yadigarlarının karakter posterleri zaten seri için çekilmiş en iyi karakter afişleri. Şunlara bakın. Gerçekten o kadar güzeller ki. Bunlar masa takvimleri. Akordeon takvimi göstereceğim. Akordeon takvimi benim bildiğim bir şey değildi bu arada. Ama oldukça güzel yapmışlar bunu da. Bunu da Ölüm Yadigarları 1 ve 2 için yapmışlar. Bu şekilde açılıyor ve karakter posterleri var. O kadar güzel ki şunlara bakın. Harika. Harika. Çok güzel düşünülmüş gerçekten. Bunu da bu şekilde açıp masanıza koyabilirsiniz, yanınızda taşıyabilirsiniz, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu Ölüm Yadigarları bölüm 2 için hazırlanan olan. Bunlar 2021 ve 2022 birlikte. Bir tarafı 2021, arkası da 2022. İki tarafı da kullanabiliyorsunuz. Diğer akordeon takvimde Ölüm Yadigarları bölüm 1 için hazırlanmış bir akordeon takvim. Bunda da karakter posterleri kullanmışlar böyle. Oldukça güzel görünüyor. Ve bayağı kaliteli baskısı falan, baksanıza. Netliği falan çok iyi. Bu takvimlerin hepsi lisanslı bu arada. Ben zaten o yüzden koleksiyonuma eklemek için aldım. Bunları kutusunda saklayacağım ben. Ama masa takvimini kullanacağım. Bu da duvar takvimi 2021 ve 2022 2 yıl için geçerli. Bu da Ölüm Yadigarları için hazırlanmış. Karakter posterleriyle hazırlanmış. Bu iki film karakter posterleri gerçekten çok güzel. Ocak ayında bizi böyle bir poster karşılıyor. Bu direkt aslında duvara poster olarak bile asılabilecek bir şey. Çünkü düşünsenize duvara bir poster asıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve değiştirmek istediğinizde sadece o ayın geçmesi yeterli. Her ay başka bir poster asıyorsunuz duvara ve Harry Potter posterleri. Gerçekten Ölüm Yadigarları için yapılan afişler çok kaliteli. Bayıldım ya, şuna baksanıza. Harika. Bunu duvara asacağım. Koleksiyon odasında kapının yanında böyle mantar pano gibi bir yer yapıyorum. Oraya asacağım bunu da. Masa takviminde zaten masamda kullanacağım. Ben bu takvimlerin hepsinin linkini açıklamalar kutucuğuna koyacağım. Trendyol'da satılıyor ve dediğim gibi şu anda indirimde. Çok kaliteliler. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın, pişman olmayacaksınız. Masanızda Harry Potter görmek her zaman güzel bir şey. Şuna bakın. Bu arada takvimler Dönmez'in takvimleri. Dönmez'in başka Harry Potter ürünleri de varmış. Ben henüz almadım. Alınca onları da paylaşacağım. Bir de uygun fiyatlı ve lisanslı ürün bulmak zaten çok zor. Ve ürünleri günlük kullanıma yönelik ürünler olduğu için Harry Potter ne kadar hayatımızdaysa o kadar mutlu oluyoruz. Alınca ürünlerinden beğendiklerim olursa sizinle ara ara paylaşırım. Instagram'da da paylaşırım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız etmeyi unutmayın diyor.
Ve hemen başlıyorum. 4 ajanda kullanıyorum dedim. Hızlıca diğerlerinden bahsedip Harry Potter ajandasına geçeceğim. Bu soru ajandası. Bunun içerisinde her gün bir tane soru var. Mesela bakalım bugünün sorusu neymiş? İnsanlara en çok hangi soru sormayı seviyorsun? Siz bu soruya 5 yıl boyunca cevap verip 5 yıllık değişimini görüyorsunuz. Bunu soru ajandası olarak kullanıyorum. Başka bir şey eklemiyorum. Ara ara böyle küçük notlar alıyorum. Bu haftalık ajandam içi normal planlayıcı, haftalık planlayıcı şeklinde. O hafta yapmam gereken işleri buna kaydediyorum. Bunu o amaçla kullanıyorum. Geldik bir film ajandasına. Bir film ajandası da içerisinde her gün bir tane film önerisi olan bir ajanda. Ben bu yıl bir film ajandasını günlük olarak kullanıyorum. Bu yıl günlük tutmayı çok istiyordum. Bazen resim çiziyorum, stickerlar yapıştırıyorum. O amaçla kullanıyorum. Günlük olarak kullandığım için içini gösteremiyorum şu anda size. Gelelim esas ajandaya, Harry Potter ajandasına. Ben Harry Potter ajandasını ne amaçla kullanıyorum? Ben buna yapmam gereken şeyleri değil, yaptığım şeyleri kaydediyorum. Yani bugün şunu yaptım, şöyle oldu. Bugün bunu yaptım, böyle oldu gibi şeyleri kaydediyorum. Ve her güne dair fotoğraflar ekliyorum. Yıllardır zaten defterler yapıyorum ve fotoğraflı defterler yapıyorum. Bu yıl bu defterleri Harry Potter ajandasına taşımaya karar verdim. İkisini biraz birleştirdim. Ve bu benim aslında yıllığım oluyor. Mesela bir tane örnek göstereyim. Hepsini göstereceğim böyle. Mesela yılbaşında Tonks'la olan bir fotoğrafımı koydum. Buraya Tonks'u aldım. Hediyeyle Tonks'un fotoğrafını koydum. Buraya da Tonks'a hazırladığım etiketi koydum mesela. Aşağıda işte doğum günümde üflediğim pastayı koydum işte. Dolu dolu kullanıyorum. Mesela işte bir yerden bir şey çıkıyorsa onu buraya yapıştırıyorum böyle açılır kapanır şekilde. Ya da işte biriyle toplantı yaptıysam ve bana kartını verdiyse onun kartını oraya yapıştırıyorum falan filan. Hazırsanız şimdi içine geçelim ve tüm sayfaları göstereyim. Henüz daha buraya bilgilerimi doldurmadım. Yakında dolduracağım. Burada ajandayı hazırlayan yani ben varım. Şimdi ben yılbaşı temasını çok sevdiğim için Ocak ayını buraya yılbaşı süsleri yaptım. Bu ışıkları boyayacağım. Henüz boyamadım. Takvime de bu şekilde stickerlar yapıştırıyorum. YouTube videosu yayınladığım günlere YouTube logosu yapıştırıyorum. Mesela bugün kum saatim kırılmıştı. O yüzden buraya kum saati sticker yapıştırdım. Bunu da ortadan böyle keserek yapıştırdım ki kırık kırık olsun diye. Buraya mesela Tonks'un bir fotoğrafını yapıştırdım. Lava lambalarımın fotoğrafını yapıştırdım. Yandaki sayfayı ben şöyle kullanıyorum. Her ay izlediğim filmleri, dizileri, kitapları bir şekilde kayıt altına almak istiyorum. O yüzden de buraya kaç film izlediysem film sayısı ve en sevdiğim filmi, okuduğum kitapların adını, o ay en çok dinlediğim şarkıcıyı ve en çok dinlediğim şarkıyı ve bir YouTube kısmı hazırladım ben kendime. Kaç abonem vardı, kaç abone oldu? 374'ten 395 bine yükselmiş Ocak ayında. 400 bin olmamıza çok az kaldı. Belki bugün yarın 400 bin oluruz. Ve o ay içinde yayınladığım videoları yazıyorum. Takvim işte arkadaşlarımın doğum günü varsa doğum günü, işte özel bir etkinlik varsa onu, işte Tonks eğitime gitti gibi küçük küçük notlar düşmüşüm. Burada doğum günüm diye not düşmüşüm 2 Ocak. Geçmişe yönelik yaptığım için daima buraları dolduruyorum. Yani bu sayfa bu ajandan asla bitmişi değil. Yani geçmişe yönelik doldurduğum için Atıyorum Şubat'ı yaparken de açıyorum buraya bakıyorum, burada şöyle bir şey olmalı. Oraya bir şey çiziyorum, boyuyorum, bir şey yapıştırıyorum. Mutlaka dolu dolu oluyor. Sayfaları gösterirken çok ufak sansürlemeler yapmak zorundayım. Çünkü paylaşamayacağım şeyler var. Henüz paylaşamayacağım şeyler var. Sürpriz olan şeyler var. O yüzden onları şu an gösteremem. O çok küçük şeyler zaten. Onların üzerine küçük stickerlar yapıştırdım. Mesela 1 Ocak'ta Tonks'la geçirdik yılbaşını ve Tonks'la çektiğim bir Polaroid'i yapıştırdım buraya. Tonks'a Noel Baba kıyafeti almıştım. Onu giydirdikten sonra onun fotoğrafını koydum. Onun hediyesinin etiketi var. Buraya da bir tane kurabiye adam sticker'ı yapıştırdım. 2 Ocak doğum günümdü ve en berbat doğum günlerinden biriydi. 4 günlük sokağa çıkma yasağına denk geldi ve evdeydim. Burada üflediğim pasta ve çocukluğumdan bir tane doğum günü fotoğrafım var. Burada da mutlu yıllar bana yazıyor. Burada da Tonks bana kafa attı ve dişim kanadı. Geldik 5 Ocağa. Doluluğa bakar mısınız? Harry Potter Ajansı şu açıdan kullanmak için biraz zor. Sayfalarda zaten hali hazırda görseller olduğu için bir şey yapıştırırken bir tık zorlanabiliyorsunuz. Ama ben ona da çok güzel fikirler ve yöntemler buldum. Birazdan göstereceğim. Mesela şunun altında normalde başka bir tane görsel vardı. Ron'un bir tane fotoğrafı vardı. Ama ben tam onun üzerine denk geliyor diye yapıştırdım ve o fotoğrafı kapattım. 5 Ocak'ta seramik kursuna başladım. Seramik kursundaki ilk günümdü ve Tonks'a bir tane karpuzlu mama kabı yaptım. Daha sonra Ege ile buluştuk ve 3 saniye videosunu yayınladım. 6 Ocak'ta Tonks veterinere gitti ve ultrason çekildi. Oldukça komik bir fotoğrafı var burada. Karnındaki tüyleri kestiler ve oldukça komik görünüyor. Arda ile birlikte dişçiye gittim ve dişlerim kontrol edildi. Burada Dumbledore sayfası var. Geldik 7 Ocağa. 7 Ocak'ta kendime aldığım kazağım geldi. Aladdin'li bir kazak ve Tuğba geldi akşam. Bana hediye Coco Palm almış. Çok beğeniyordum. Tuğba'larda vardı bu bitki. Çok beğeniyordum. Bana da hediye almış. 8 Ocak'ta balıklarımdan bir tanesi öldü. Bunun adı Umbridge'ti pembe olduğu için. Umbridge öldü. Keşke Harry Potter serisinde de ölse. Bitkilerimin saksılarını değiştirdim. Onları temizledim. Biraz bakım yaptım. Onların bir fotoğrafı var. Mesela burada normalde gazetede Azkaban'ın bir fotoğrafı vardı. Ama o gün Detroit oynayıp oyunu bitirmiştim ve onun haber ekran görüntüsünü buraya yapıştırıp gazeteye yapıştırdım. Sanki gazetenin bir parçasıymış gibi. Geldik bir diğer sayfaya. Yemek söylediğim restoranlardan bir tanesi bu şekilde kartpostallar yolluyor yemek siparişiyle birlikte. Ben de mesela bu kartpostalı buraya yapıştırdım. Bunu şeffaf bantla buraya yapıştırdım. Bu sayede açılır kapanır olarak kullanabiliyorum. Altını da değerlendirebiliyorum. Böyle yapıştırsaydım tüm sayfayı ele geçirecekti. Ama bu şekilde çok daha iyi. 9 Ocak'ta nihayet koleksiyon odamı düzenlemeye başladım. Burada öncesi ve sonrası var. Bu şekilde açılan kapanan fotoğraflar yapmayı da çok seviyorum. Hem alandan tasarruf ediyor. Daha çok şey kullanabiliyorsunuz. Daha çok şey gösterebiliyorsunuz. Hem de çok tatlı bir aksiyon katmış oluyor sayfaya. Burada koleksiyon odasının dağınık hali. Burada da raflara yerleştirdikten sonraki hali var.
Kum saati hala kırılmamış. Burada duruyor. Yani şu 3 fotoğraf gerçekten o kadar özetleyici ki her şeyi. Geldik 11 Ocak'a. 11 Ocak'ta Arda ile kliniğe gittik ve diş taşlarımı temizledi. Dişlerime bakım yapılmaya başlandı. Ve mağazada Harry Potter ajandalarını gördüm. 12 Ocak'ta ise Tonks eğitime gitti ve 1,5 ay olmayacak. Burada yine açılan kapanan bir fotoğrafla Tonks'u ilk sahiplendiğimiz gün ve eğitime verdiğimiz gün. Aradan 2 yıl geçtikten sonra Tonks'un büyümesini görebiliyorsunuz böyle. Burada Tonks'un çektiğim bir tane Polaroid'i var. Tonks eğitime gitti ve burada da canım kızım var benim, çok özledim. 13 Ocak'ta ilk kez kestane yaptım ve yaparken elimi kestim. 15 Ocak'ta lise arkadaşlarımla kahvaltıya gittik. 16 Ocak'ta 48 paket çikolata kurbağası açtım. Mesela burada çikolata kurbağasının paketinden, kutusundan kestiğim çikolata kurbağayı ve üzerindeki etiketi buraya yapıştırdım. 18 Ocak'ta Ecmel geldi bana. Kar yağdı o gün. Nihayet karlı bir güne uyandım. Ecmel bana hediye plak almıştı. Bunlar da bu stickerlar da plağın üzerine yapıştırmıştı. Ben de onları oradan çıkartıp buraya yapıştırdım. 19 Ocak'ta seramik kursum vardı. Tonks'a yaptığım mama kabını boyadım ve fırınlanacak. 21 Ocak'ta ay yapıma toplantıya gittik. Bunun nedenini şimdi açıklayamam. Umarım ilerleyen zamanda açıklayabilirim. Mesela bu oradan görüştüğümüz, toplantı yaptığımız kişinin kart viziti. Onu buraya yapıştırdım. 23 Ocak'ta ajandadaki sayfayı birlikte boyadık. Burada sayfanın boş hali var. Hogwarts logosu. Bu da boyanmış hali. Bunu canlı yayında, Instagram canlı yayında birlikte boyadık. Ve ilerleyen zamanda da diğer logoları da boyayacağız. Bence çok güzel görünüyor. 24 Ocak'ta lava lambalarıma isim koyduk. Mesela normalde burada bir büyücü tablosu vardı. Ben lava lambalarımın fotoğrafını tam oraya göre kestim. Oraya göre oraya yapıştırdım ve sanki lava lambalarım tablodaymış gibi duruyor. Bu sayede ajandanın bize sunduğu şeylerin dışına çıkabiliyoruz aslında. Geldik 25, 26, 27, 28 Ocağı. Şimdi ajandada bu tarihler Lockhart'ın doğum gününe denk geldiği için tüm sayfalar Lockhart'ın portreleriyle kaplı. Şimdi ben ama bu ajandayı bir şekilde kullanmam lazım ve bu sayfalara da bir şey yapmam lazım. O yüzden ben de üzerlerine bu şekilde kağıtlar yapıştırdım ve o gün yaptıklarımı kağıda kaydettim. Bu sayede Lockhart'ın tablolarını kapatmamış oldum ama yaptığım şeyleri de ajandama kaydetmiş oldum. 25 Ocak'ta babamlar geldi. Babam bozulmuş lava lambamı tamir etti. Bu da babamla olan bir tane Polaroid fotoğrafım. 26 Ocak'ta sandalyelerim geldi. Evdeki birkaç eksik işi halletmeye başladı babam. 27 Ocak'ta Ikea'ya gittik. Kendime muz ağacı aldım. 28 Ocak'ta Eminönü'ne gittik ve yeni lava lambalarım oldu. Fıstık ve Tonks ve babamla dama oynadık. Babamla dama oynamayı o kadar çok seviyorum ki. Normalde dama iyi olduğum bir oyun ama babamı yenemiyorum. Sürekli yeniyor beni. 29 Ocak'ta Tonks'lu yastığım geldi. Bir Instagram sayfasından Tonks'lu yastık aldım. Onun bir fotoğrafını koydum buraya. Ve Tonks eğitimde selam vermeyi öğrendi. Onun bir fotoğrafı var burada. Eğitimden bir fotoğraf var.
30 Ocak'ta tüm gün Clubhouse'daydım. Gece de Clubhouse'daydım. Bu da Clubhouse'da konuşurken çekilmiş bir Polaroid'im. 31 Ocak'ın koca bir özeti olarak Clubhouse, tüm gün Clubhouse'daydım. Gerçekten uygulamadan çıkmıyorum. En sonda Ocak notlar kısmını da ben şimdilik şu şekilde dolduruyorum. Ben her günüme puan veriyorum. 10 üzerinden puan veriyorum. Ve verdiğim puanları da daha sonra bu şekilde bir grafiğe dönüştürüyorum. Bakın buraya baktığımda Ocak ayının benim için inişli çıkışlı bir ay olduğunu ama ikinci yarısında biraz daha sabit ilerlediğini görebiliyorum. Benim için Ocak ayının mutluluk ortalaması 6.1'miş. Benim için ajanda hiçbir zaman zamanında biten bir şey değil. Mesela Ocak geçmiş olabilir ama burası asla benim için bitmedi. Oraya bir şeyler, aklıma bir şeyler geldikçe daima eklemeye devam edeceğim. Ajandanın arka sayfasında notlar kısmı var. Ben bu notlar sayfasının bir tanesine 2021 hedeflerimi çizdim. Bu şekilde küçük ikonlar çizdim ve gerçekleştirdikçe de o ikonları boyuyorum. Amacım sene sonunda bu 21 hedeften en fazla kaçını gerçekleştirebiliyorsam gerçekleştirebilmek ve rengarenk bir sayfa elde edebilmek. Bir tanesini gerçekleştirdim. Kendime seramik kursuna başlamayı hedef koymuştum ve seramik kursuna başladım. Çok da güzel gidiyor. Çok güzel şeyler yapıyorum. Bunları gerçekleştirdikçe boyayacağım. Hemen yanında bir zinciri kırma sayfası var. Bu Barış Özcan'dan öğrendiğim ve eminim birçoğunuzun da bildiği bir yöntem. Bütün yılı içeren bir çizelge hazırlıyorsunuz. Burada 365 tane kare var ve kendinize bir hedef koyuyorsunuz. Benim bu yılki günlük hedefim her gün 20 sayfa kitap oku. Okudukça da buraya bir çarpı atıyorum. Buradaki amacım hiç bozmadan her güne bir çarpı atıp bütün zinciri tamamlamak. Benim yapacağım, henüz yapmadığım fikirlerden bir tanesi, buraya arkaya bir tane kahverengi karton yapıştıracağım. Henüz karton almadığım için yapmadım. Buraya bir tane kahverengi karton yapıştıracağım. Ve o benim kitaplığım olacak. Okuduğum kitap kapaklarını da bu ajandaya çıkarttığım fotoğraflar gibi çıkartıp oraya yapıştıracağım. Ve bu aslında benim için Hogwarts kütüphanesi gibi olacak ve okuduğum tüm kitapları burada görebileceğim. Bir de ajandanızın arka sayfasına cep yapabilirsiniz. Ben bunu da yapmayı istiyorum. Belki ön sayfaya yaparım. Bir film ajandasında yaptım mesela. Bakın göstereyim. Arkaya bir tane bu şekilde kartondan cep yaptım. Ve içine böyle notları, kartları, kartpostalları, bir şeyleri koyabiliyorum. Mesela arkadaşım bana çiçek yollamıştı hediye. Onu buraya koyup saklayabiliyorum. Ben Harry Potter ajandamı bu şekilde kullanıyorum. Ne yapacağımdan ziyade ne yaptığımı kaydettiğim bir günlük olarak kullanıyorum aslında. Ve fotoğraflı bir günlük olarak kullanıyorum. Benim tek amacım bundan yıllar sonra bu yaşadıklarımı hatırlamak. Siz Harry Potter ajandasını kullanıyor musunuz? Ne gibi amaçla kullanıyorsunuz? Diğer ajandalarınızı ne amaçla kullanıyorsunuz? Yapmak için fikirleriniz varsa mutlaka yazın. Benim de boş sayfalarım var hala. Ne yapsam diye düşünüyorum. Aklıma geldikçe sizle paylaşacağım. Siz de başka fikirleriniz varsa mutlaka yazın, söyleyin. Ben de bu boş sayfaları değerlendireyim. Son olarak tekrar hatırlatıyorum. Takvimlerin linkini açıklamalara ekledim. Açıklamalardaki linkten takvimlere ulaşıp Alabilirsiniz. Şu anda indirimde takvimler. Bir yandan da şu yüzden alın diyorum ki biz Harry Potter ürünlerine bu kadar sahip çıktıkça yeni Harry Potter ürünleri çıkmaya devam ediyor. O yüzden de böyle özellikle günlük kullanıma yönelik Harry Potter ürünlerini size sıklıkla öneriyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Aşağıda konuşalım, fikir alışverişinde bulunalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.